Kendi hayatımı yaşamaya hakkım yok mu? Her şey için sizden izin mi alacağım? Bu evde kalmak istemiyorum. Nefes bile alamaz oldum. Ama oğlunuz buradan gitmeme izin vermiyor. Beni bu evde zorla tutuyor.
Karıcığım, bu aileye ne oluyor böyle? Madhu'nun tavırları gitgide sana benzemeye başladı.
Ne demek bu?
Şey, ya yani şey, e, şey demek istedim ben. E, senin gibi çok tatlı.
Ah, neden evlendim seninle? Neden Allah'ım?
Kalktı gitti. Öyle olsun. Ne uğraşıyorum ki, açım zaten.
Her iki saatte bir farklı bir Madhu. Gizemli kız. Daha neler sakladığını çok merak ediyorum. Göstermediğin daha kaç yüzün var?
Beni buna mecbur bıraktın Bay Rishabh Kundra. Niye gitmeme izin vermedin?
Neden Madhu? Neden? Sana yaklaştığımda hep aynı şeyi hissediyorum. Sanki ne dersen de bana ne yaparsan yap yine de hala aynısın. Bunu anlayamıyorum. Bugün anneme karşı tavrına gelince.
Bir dakika. Annen mi? O hani seni doğuran kadındı? Şimdi annen mi oldu? Aa evet tabii. Ben ona iki ters laf ettim diye bir anda kan bağınızı hatırladım. Annesinin sıkıntısını birden kalbinde hisseden hayırlı evlat. Çok duygulandım. Her neyse, istediğin gibi hitap et. İnan zerre kadar umursamıyorum. Anneni de, aileni de inan bana hiç umursamıyorum. Ben sadece mutlu ve huzurlu yaşamak istiyorum. Sana da bu yüzden söylüyorum. Bırak gideyim bu evden.
Bittu, arabayı hazırla.
Anne, dışarı mı çıkacaksınız?
Evet. Çiftlik evine gidiyorum.
Çiftlik evi mi? İyi de orada ne yapacaksınız pek anlayamadım.
O kadar yoruldum ki. İçimdeki tüm dertlerden kurtulmak istiyorum. Artık rahatımı, huzurumu istiyorum kızım. Biraz yalnız olmak istiyorum. Bana anlayış gösterin.
Tabii anne, siz nasıl isterseniz. Anlıyorum çok sıkıldınız. Ama yalnız değilsiniz. Ben sizin yanınızdayım.
Kızım, peki sen de benimle gelmek ister misin?
Ben mi?
Evet. Aslında çok sevinirim biliyor musun? Bana iyi gelirsin. Biraz rahatlarım.
Evet tabii anne. Tabii gelirim, neden gelmeyeyim? Bu kadar üzgünken sizi reddetmem mümkün mü? Ben de gelirim.
Bir saate kadar çıkalım o zaman. Hemen eşyanı topla olur mu? Ha?
Tamam. Hepsini duydun değil mi? Annem bana gerçekten değer veriyor. Duydun işte, bu üzüntülü halinde onun yanında olmamı istiyor. Umarım sakıncası yoktur. Arkey ile bu koskoca evde yalnız kalacaksın. Dikkat et.
Efendim, beyefendinin yemeğini hazırlayayım mı?
Ben hallederim, sen bırak. Acaba arayıp sorsam mı? Hayır. Ararsam onu önemsiyor gibi görünürüm.
Ne o? Sen daha yatmadın mı? Yoksa burada oturup beni mi bekledin? Uykun mu kaçtı? Aa, affedersin. Sizi tanıştırmayı unuttum. Bu benim sevgilim, Shalini.
Shalini değil hayatım. Ria.
Oo, İngilizlerin bir sözü vardır, hiç duymadın mı? Adının ne önemi var? Ben seni nasıl çağırırsam çağırayım, her adın kulağıma ayrı güzel gelecek tatlım.
Hem muzur hem komik. Seni yaramaz.
Teşekkür ederim. Bir ricam var. Sana bu gece konuk odasında yat desem sorun olur mu? Eski sevgilim beni kırmaz değil mi?
Keser misin saçmalığı? Olay çıkarma.
Ne olayı? Ben olay falan çıkarmıyorum bir kere. Alt tarafı hoş vakit geçireceğiz. Oyun oynarken seni de rahatsız etmeyelim dedik. Sen konuk odasına geç, orada rahat rahat uyu. Daha fazla canımı sıkmazsan sevinirim çünkü bu çok güzel bir gece. Daha da güzel olabilir. İyi geceler, tatlı rüyalar. Hadi gel tatlım.
Arkey. Arkey yeter. Ne demek oluyor bu? Arkey. Arkey dedim. Arkey. Arkey sen ne yapıyorsun? Aklın başında mı?
Ne mi yapıyorum? Karıcığım ben koca adam oldum artık. Bu yaşta sana bir de açıklama mı yapacağım? Neymiş, ne yapıyormuşum?
İyi geceler. Sabah görüşürüz.
Arkey! Kapıyı açar mısın Arkey? Arkey!
Arkey, beni dinle.
Arkey yeter! Arkey! Aç şu kapıyı dedim. Arkey böyle bir şey yapamazsın.
Arkey, benim gözlerime bak lütfen. Söylesene, aklında ne var?
Aç şunu diyorum.
Bittu. Beni çok iyi dinle. Bir karar verdim. Yeni filmimde ciddi bir karakter olacağım. Hatta düşündüm de...
Ben yanındayım. Telefonla ne işin var? O çoktan gitti.
Kapa çeneni. Bir yere gitmedi o.
Arkey, bunu bana asla yapamazsın. Aç şu kapıyı.
Senin derdin ne anlayamadım. Bir şey mi söyleyeceksin? Söyle, sorun ne? Neden beni rahat bırakmıyorsun?
Arkey, bana böyle bir şey yapamazsın.
Şuna bak. Sen Arkey'i ne cüretle rahatsız...
Kapa çeneni. Yoksa seni öldürürüm, yemin ederim. Defol. Sana buradan defol dedim. Gitmiyorsan şimdi güvenliği çağıracağım. Seni bir güzel sokağa atsınlar.
Arkey. Arkey!
Defol.
Sakinleşmen için ne yapabilirim? Müzik ister misin? Ne dersin?
Hiçbir şey istemiyorum. Böyle çok iyi.
İyi mi? İyiysen bir dakika önce neden kriz geçirdin o zaman? Farkında mısın? Kapıyı vura vura kıracaktın. Resmen kendini kaybetmiştin. Neden? Benden boşanmak istiyordun değil mi? Söyle. Unuttun mu?
Hayır. Ama senin de bir şeyleri fark etmen lazım. Burada kaldığım sürece hala senin karınım.
Bu benim aklımda canım karıcığım.
O zaman sakın bir daha böyle oyun oynama bana.
Efendim? Oyun mu? Oyun mu dedin? Ben mi? Vay canına. Kendi yaptığına bakmadan bana oyun oynuyor dedin demek. Bir anda dünyaya tek suçlu benmişim gibi gösterme. Sakın yapma. Çünkü bu gerçekten aptallık olur. Değil mi? Bence de. Üstelik sen sevgilinin fotoğrafını odaya asıyorsun. Peki ben yapınca, eve birini getirince neden sorun oluyor bu? Hemen olay çıkardın. Üzüldün mü? Kırıldın mı?
Hayır. Hiç ama hiç kırılmadım. Umrumda bile değil. Canın ne istiyorsa onu yap. Ama resmen boşanıncaya kadar bir daha bana böyle hakaret etme. Anneni düşün. Seni böyle görse kim bilir ne olur.
Annemi mi? Bir dakika. Ya kafan karışmış ya benim kafamı karıştırmaya çalışıyorsun. Anlamadım. Neden böyle dedin şimdi? Ben ne onun ne benim ne de bu ailedeki kimsenin kesinlikle umrunda olmadığını söyledin sanıyordum.
Seninle daha fazla konuşmak istemiyorum. Bu evde, bu odada seninle kalmamı istiyorsan o zaman beni dinleyeceksin. Bana saygısızlık edemezsin.
Karıcığım, iyi geceler.
Ne diledin yenge?
Söylerim ama üzülürsün. Yine de madem çok merak ettin, beni bu evden kurtar dedim. Artık istemiyorum. Bu evi de istemiyorum, bu aileyi de. Şimdi ikramımı vereyim. İster kabul et, ister etme. Çok da umurumda değil. Ama senden bir iyilik isteyeceğim.
Nedir?
Sen patronunu yedi yıldır tanıyorsun, öyle değil mi? Ama ben iki yıldır tanıyorum. Belki de yanlış yaptım. Neyse, bırakalım şimdi bunları. Senden ricam, lütfen anlamasını sağla. Beni burada zorla tutmak ona hiçbir şey kazandırmaz Bittu. Ne kadar çabuk gitsem o kadar iyi olacak. Bıraksın da gideyim artık. Lütfen anlamasını sağla. Onu sevmiyorum. Ve onunla olmak istemiyorum. Bu asla değişmeyecek. Evet, onu istemiyorum ben. Bu gerçeği anlaması lazım. Çünkü ben bu dünyada sadece Sultan'ı seviyorum. Başka hiç kimseyi değil. Sultan'da onda olmayan bütün özellikler var çünkü.
Sultan mı?
Evet, Sultan. Aşkımı sadece o hak ediyor. O bana ve herkese son derece saygılı. Herkese karşı çok nazik. Senin patronun gibi bencil ve kibirli bir adam değil. Kendimi ne kadar kötü hissediyorum bilemezsin. Onu öldüren adamla burada olmak, onun yanından bir yere gidemiyor olmak beni öldürüyor. O sultanın karşısına sadece elinde bir silahla çıkabildi. Söyle patronuna ben asla böyle biriyle olamam. Ben böyle biriyle yaşayamam. Tamam mı?
Bittu. Patronun söylediklerimi zaten duydu. Ona başka bir şey söylemen gerekmiyor sanırım.
Patron, yenge tam olarak neden bahsediyor? Hem siz neden gülüyorsunuz?
Bittu, ben bu ülkenin en büyük yıldızıyım. Dünyanın en büyük yalanını halka gerçek diye satmak benim işim ki satıyorum da. Ama Madhu bir yalanın gerçek olduğunu kanıtlamak için çırpınıp duruyor. Ama başaramıyor işte.
Patron, ben bir şey anlamadım.
Ne yani, fark etmedin mi? Az önce defalarca benden nefret ettiğini söyledi. Ben evlilik zincirini koparırken o tekrar birleştirdi. Benimle yaşamak istemediğini söyledi. Ama başka bir kadının yanıma yaklaşmasına bile tahammülü yok. Bayan Mohan Kundura'ya sözde ne kadar ağır konuştu. Yine de bir yandan ona değer veriyor. Üzüldüğünü, kırıldığını görmek istemiyor. Bak Bittu, Madhu beni cezalandırmak istediğinde yaptıklarını sineye çektim. Sevdiğinden yapıyor dedim. Çünkü başta kalbinin samimiyetine inanıyordum. Ama bu artık bitti. Artık ben adım gibi eminim. O hissettiklerini söylemiyor. Bu demek oluyor ki aslında benden nefret etmiyor. Bittu, şimdi beni çok iyi dinle. Madhu resmen bana rol yapıyor. Sadece rol yapıyor. Ve senaryoyu yazıp filmi yöneten başka biri var. Ve onun da kim olduğunu ancak ben görünmezsem öğreniriz. O bu sürede Madhu'yla görüşmeye çalışacak ve onunla iletişim kurmak isteyecek. Çekim için şehir dışına çıkmalıyız.
Ama, ama nasıl patron?
Gitmemiz lazım Bittu. Şehir dışına ya da yurt dışına. Ama sen sonra geri döneceksin. Madhu'yu takibe alacaksın. Ne yapıyor, kiminle konuşuyor, her bir adımını bana rapor edeceksin. Ve bu plandan kimseye bahsetmeyeceksin. Hem de hiç kimseye. Kimse bir şey bilmeyecek. Anladın mı? Şu ana kadar senaryoyu yazan başka biriydi. Ama şu andan itibaren sonuna kadar hikayeyi Arkey yazacak. Sen dış çekim hazırlıklarını yap.
Nereye gidiyorsun? Havlu mu? Nereye diye sordum, cevap versene. Arkey, sana bir şey soruyorum.
Ay'a gidiyorum karıcığım. Orada soğan fiyatları daha ucuzmuş. İstersen alayım biraz.
Beni dinle. Her nereye gidiyorsan bilmek istiyorum. Çünkü yarın gece artık aramızdaki bu boşanma konusunu çözmek zorundayız.
Benimle gelmek istiyorsan hemen yürü. Geliyor musun?